Çağdaş Cam olarak yarım asır önce bir hayal kurduk. Bu hayalin peşinden gidip camlarımızla hayatın her alanına imzamızı attık. Bugün 4 farklı yerleşkemizde yılda 10 milyon metrekare ve üzeri cam işleme kapasitemizle faaliyet gösteriyoruz. Avrupa'nın en büyük cam işleme kapasitelerinden birine sahip olarak 4 kıtada birden hizmet veriyoruz. Camlarımızla beyaz eşyadan güneş panellerine, mimariden tarıma kadar hayatın her alanında varlığımızı ortaya koyuyoruz. Kendi enerjimizi yenilenebilir kaynaklarla sağlayıp son teknolojiyle katma değerli ürünler üretiyoruz. Tasarım merkezimizle geleceğin sorunlarına çözümler üretiyoruz. Ülke ekonomimize katkı sağlayacak yatırımlarımıza kararlılıkla devam ediyoruz. Siz fark etmeseniz de biz aslında hayatınızın bir parçasıyız. Bizim geleceğimiz güvenilir, yenilikçi, ilham verici. Tıpkı cam gibi.